Çilkeklik bu işte. Abi kut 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 kut.
Bak şu yaban tavuğu. Horozu öldü onun amına koyayım.
Ha. Şu siyahlı gibi olan değil mi? Zaten ha tamam belli zaten.
Şu kuyruğu uzun olan bak o.
Uçacak o zaten uçacak şey.
Bunları da yetiştiriyor.
Vallahi bu sene bir arkadaş getirdi onlar yetiştiler.
Bıldırcınlar.
Şunlar yabani buldu.
Şu nasıl bir bıldırcın ya?
O Çin.
Ha ben de diyorum ulan nasıl bir şey?
Şunlar bak yabani, bunlardan bu sene çıkartacağım.
Aa İtalyan dediklerinden.
He. Nora gönderdi bunları. Bir ton gönderen.
Oo çok güzel vallahi. Bunlar güzel uçar işte.
Çok iyi işi.
Dur şöyle. Oh. Bıldırcını kaça salıyorsun abi? Salıyor musun bıldırcın?
Yok bunlar bir arkadaşım ya. Kestik onları.
He.
Şu işlemler bunlar çift 2000, 2500 lira.
Bunlar ne kadar abi?
Bunları baş edemezsin.
Ne kadar?
2500 lira falan bunun çifti.
Ya bunları üretmek çok zor diyorlar ama.
Bu kendisine yatıyor. Bende var videoları göstereyim. Ben bunu ayrı bir güzel yer yapmam lazım.
Ha. Efendim? Ben zaten... Ne güzel. Aradığım hayat bu benim işte ya.
Abi hayatın hayat emekli olacak. Çoluk çocuk işini yapacak ondan sonra.
Değil mi?
Tabii.
Deve kuşu yok mu?
Hayır.
Daha önce vardı değil mi?
Hayır. Yok değil.
Allah Allah. Tavus kuşlarımız. Lan bak bakayım buraya. Şşt. Lan gulu gulu var. Bir susun lan. Gulu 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 gulu. Bala gulu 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 gulu. Bala gulu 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 gulu. Birinin yüzünde uğur çıkmış herhalde.
He. Oluyor ya.
Orhan amca.
He.
Bu tavus kuşlarını da satıyorsun değil mi?
Onlardan yavru verin. Bunlar yumurta anaç. Yavru kalmadı.
Tamam. Şunu mu diyordun Ferhat?
Şimdi bak onlar bak. O sarılar 2-3 bin tane de bir tane iki tane önce çıkar. Çok nadir.
Nasıl?
Çok şey onlar diyor çok şey.
Sargı var ama.
Onların hastası çok.
Allah Allah.
He. Nadir çıkıyor onlar.
Çok kalmamış yine. He?
Vallahi işte damızlığı falan ayırdık mı 2-3 tane ya var ya yok yani. Onlar da zaten ayrılan çok. Bayram sonra gelecekler.
Bunlar
O yumurtluyor mu ne?
Yumurtlayacaklar da. O erkek o.
Tamam.
Sarılar var, siyah var, kırmızısı var. Üç renkli yani.
Ferhat Bakka işte çaresine.
Abi sen görselliğin abi.
Hı?
Sizin hani yer, şey dersen bölüm bölüm yapacaksan hepsinden iki erkek, iki erkek tutuyordu.
pisi pisi.
Tamam tamam, korkmana gerek yok benden. Korkma benden, korkma. Tamam. Burası Uşak'ta. Sanırım neydi bu? Yıllardır gelirim buraya. Avlak. İstediğin hayvanı saldırıyorsun burada. Tabii mesela 10 tane çulluk saldır, pardon 10 tane sülün saldırdıysan belki bir tane vurabiliyorsun. Köpeklerin çok iyiyse vurabilirsin ama öyle köpeklerin zayıfsa bir şey elde edebileceğini zannetmiyorum. Zor çünkü. Sülün çok hızlı koşan hayvanlar. Bunlar tavus kuşu biliyorsunuz zaten. Şu ileridekiler sülünler. Uşak'ta, Banaz'da burası. Bunlar gulugulular.
Üçer tane, ikişer tane dişi, üçer tane dişi. Normalde 3-4 tane dişiye bir erkek olur.
İçerisi tam görünüyor mu?
Bozma şeyler. Senden nereden baksan 30-40 tane 50 tane
Binlerce sülün var burada. Sülün çok hızlı koşan bir hayvan. Uçması basit de yani uçan hayvanı vurmak basit ama koşan hayvan biraz daha zor oluyor. Ne oldu lan? Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu.
Onun erkek dişi olduğunu belli.
Erkek o.
Şuraya bak.
Ya tek bir şey olmaz ya.
Anladım.
İçeriye bak. 5-10 yıl önce de bir çekmiştim burada. Tabii o zaman kötü telefonlar vardı. Bakın erkek resmen ırza geçme bu ya. Yazık, dişi ne hale gelmiş zaten. Ama avcılık bir hastalık arkadaşlar tabii. Şu yaptığı hareket bitten pireden arınma hareketi. Tozda, kumda banyo yapma hareketi. Şurada bir dişi kedimiz.
Sevdiğim, seveceğim bir ortam. Hindi ile tavus kuşunu mu çiftleştirecekler acaba? O anlamadım. Tabii bunlar da bir hindi türü gibi neredeyse. Burada da keklikler var ama onlara nasıl ulaşabileceğiz? Dur bakalım. Avcıların en sevdiği hastalığı, en sevdiği av türü şu keklik. Karak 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 karak. Kınalı keklik. Tabii videodan ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. İşte bunun hastalığı bambaşka. Öyle bir kalkar ki yerden pırrrr diye ansızın insanın kalbi duracak gibi olur. Bunlarda da çiftleşme olayları başlamış, kavga olayları başlamış. Birbirlerini parçalayacaklar neredeyse. Orhan abi yıllardır tanırım. O yüzden yanına ziyarete geldim. Gelmişken de böyle bir çiftliğin, böyle bir avlağın, sanırım 3 farklı avlak var. 3 farklı mekana salınıyor hayvan. Buradan bahçeye birkaç canlı götürebilirim. Kanatlarını kesip bahçede özgürce dolaşsınlar. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak, neler. Çünkü çok zevkli bu hayvanlarla ömrümüzün bir kısmını geçirmek bence çok zevkli. Horozlar, tavuklar, tavus kuşları. Arkadaşlar burada sülünün tanesi 1000 lira. 1000 lira. Bilginiz olsun.
Pazardan almaya kalkarsanız daha pahalı. Belli bir süre içerisinde düzgün bir bakımla tüyleri çok normale dönüyor. Etleri de lezzetli.
Yanına bir dişi koy. Bir dişi daha verdim mi denk gelir yani.
Şimdi sen bana aslında
Dört dişi bir erkek olur.
Şu 1000 tane de bir tane çıkar diyor. Yıllardır bu işi yapan şu erkek için söylüyor. Bakın şu nadir çıkanlar. Bakın şimdi. Kule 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 kule. Kekliklere baktın mı Halil abi?
Hayır, öbür tarafta bak kekler de güzel.
Keklikler de güzel. Cakır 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 yapıp dururlar. 1000 tanenin üzerinde her yıl üretiliyor. Türkiye'nin belli başlı yerlerine buradan bu canlılar gönderiliyor. Çok güzel bir şey ya. Çok güzel bir şey. Ama bunların inanılmaz hızlı koşuyorlar. Onları
Biz dört dişi bir erkek alalım değil mi?
uçurmamak önemli olan.
İkisi burada olsun, üçü öbür tarafta olsun.
Yani uçtu mu bulmanız imkansız.
İki tane, bir tane.
Kanadının bir tarafını keseceksin. Tavuk gibi deşiniyor zaten. Renkliler erkek. Biliyorsunuz hayvanlarda, kanatlıgillerde çoğunda yani genelinde renkli gösterişli olanlar erkek. İnsanlarda gösterişli olanlar, güzel olanlar dişi oluyor, kadın oluyor genelde. Ama güzellik bizde göreceli bir kavram.
Mesela ondan vardı ya, kırmızı olanlar.
Ötüşler de bu şekilde. Neyse bakalım.
Onları
Bak sarı olan bak çok güzel bak. Bak sarı olan var.
Sarı erkek.
Abi işte.
Bin tane de bir tane çıkar diyor onu ya.
tamam bizimki de aynı. Ha o arkası tamam. Tamam tamam.
Aynı sandık var mı?
Ya bizimki bundan. Ha şu arkadakinden diyor.
Neyse arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.